Değerli arkadaşlar, size bir haftadır güzel bir video hazırlamak için çalışıyorum. Bu video içerisinde attığımız organomineral gübrelerin nasıl bir fayda sağladığını, su tutma kapasitesini nasıl yükselttiğini size örneklerle göstereceğim. Bununla beraber ağacın halkalı lekeyle savaşını, neden biz halkalı lekeyle sadece bakırla mücadele etmeyeceğimizi, bunu da size göstereceğim. Besleme ile ilgili bilgileri size yeniden lanse edeceğim, anlatacağım. Bununla beraber ağacımızın ben ısrarla durduğum kök yapısını neden toprağa daha fazla gömülmemesi gerektiğini anlatacağım. Biraz uzun bir video olacak ama zeytin ağacının morfolojik ve fizyolojik yapısının biz nasıl bozduğumuzu, elimizle nasıl bozduğumuzu size anlatacağım. Benim sabit ve sıkı takip eden arkadaşlarım var. Çok güzel sorular da soruyorlar. Gayet saygılı, efendi ve istekli arkadaşlar. Onlar için bunu yapacağım. Arada bir kendini bilmez de çıkıyor. Bizim muhatabımızda değil öyle tipler. Bizim sadece gayemiz şu: toplum kazansın, çiftçi kazansın ve yediğimiz, içtiğimiz en azından zeytinyağımız temiz, sağlıklı olsun. Ben yıllardır bu sektör içerisindeyim. Yıllardır da etrafıma insanlara anlatmaya çalışıyorum. Fakat olmuyor. Yani bir türlü tam anlamıyla etrafa bilgiyi yayamıyorduk. Bu YouTube sayesinde biraz daha iyi olmaya başladı. Talep çok, soru çok. İlerleyen dönemlerde canlı yayın da yapacağız. Hepinizi de o canlı yayına bekleriz arkadaşlar. Gayemiz, hedefimiz ve derdimiz zeytincilikte dünyada bir numara olmak. Ama öncelikle kendimiz, kendi bölgemizde bir numara olmamız lazım. Çok enteresan gelen bilgiler öğreneceksiniz. Hiçbir bilgiyi sizden saklamayacağım. Bugüne kadar yapmış olduğum çalışmaların hepsini ve bilgilerin hepsini istekli çiftçilerimize sunacağım. Ve bu çiftçilerimizi de bana yorum yapan, soru soran çiftçilerimizi de eğer talep ederlerse o sorularını canlı ya da videosunu çekip Kendi ismini de zikrederekten o arkadaşımıza o cevabı da vereceğim. Biz beraber güçleneceğiz arkadaşlar. Bu sektöre de beraber damga vuracağız. Bundan sonra yorum yapan, soru soran tüm arkadaşlarımızın cevabını sadece altına vermeyeceğim. Kendilerine özel short videoda çekip yayınlayacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hep beraber daha güçlü olmak niyetiyle kendinize iyi bakın.